Merhaba herkese, merhaba. Öznur Yılmaz Berk ben. Bugün burada olmaktan çok mutluyum ve bugün hem koçluk şapkamla hem psikolojik danışmanlık şapkamla aranızdayım ve size aktaracağım aslında insan olmak ve psikolojik esneklik, kendimin de çok yarar bulduğu kabul ve kararlılık yaklaşım temelinde bir koçluk bakışıyla esneklik nasıl sağlarız, bu beceri setimizin öneminden size bahsedeceğim. Hepimiz hayatımızın bir noktasında duygularımız tarafından yukarı aşağı sağa sola savrulup dururuz ve bu günlük hayat akışımızda duygularımızı düzenlemeye çalışan, regüle etmeye çalışan milyonlarca insandan biriyiz aslında. Hepimiz aynıyız, biriz, tekiz ve tüm duygular bize dair, insana dair hep mutlu olacak diye bir şey değil. Bazen hoşumuza gitmeyen duygular içerisinde de kalabiliriz. Çünkü onlar da birer duygu ama mesele o duyguların bizi köreltip olma halimizden bizi alıkoymaması, yine yolumuza devam edebilme becerimizi sağlayabilmemiz. Bunun için de ne gerekli? Aslında bir hep kendimize olan o öz gözlem, gözlemleme yeteneğimizi elimizde tutabilmemiz, bu farkındalığımızı, bilinçli farkındalığımızı açabilmemiz çok önemli. Acılarımıza geçici olarak işe yarayan yara bantları takmak yerine aslında içimizdeki duygusal gürültü nedeniyle o yaşadığımız acıları nasıl adım adım sonlandırabiliriz, nasıl onlara yer açabiliriz, nasıl onlarla birlikte olabiliriz'i bugün size aktaracağım. Kendimin de çok bizzat deneyimlediği ve çok fayda bulduğum, dünyada da hızla gelişen kabul ve kararlılık bakış açısından esnek olma halini aktaracağım. Hayatta kontrolümüz dışında gelişen çok şey var, öyle değil mi? Yani işte doğal afetler, ani trafik kazaları, ani hastalıklar, ölümler, kazalar, yaşlanma, işten çıkma, boşanmalar gibi, taşınmalar gibi her şeyin kontrolümüzde olduğumuzu düşündüğümüzde bile hayat bize yeni ve tamamen beklenmedik bir durumlar getirebiliyor ve çevremizde bu olup biten olayları ve bu olaylar hakkında gelişen hislerimizi de kontrol edemiyoruz. Ancak neyi kontrol edebiliyoruz? Bunlara karşı rahatsız edici durumlara karşı olan duygulara nasıl yanıt verebileceğimizi kontrol edebiliriz. İşte bunun için de kendimizi güçlendirmek ve sağlamlaştırmak en büyük beceri setlerimizden birisi. Yani katılıktan esnekliğe geçiş. İşte kabul ve kararlılık bunu bize anlatıyor. Ve bazen dünya, bazen hani duygularımız nedeniyle duygularımız Ve o iç dünyamızda kimseye anlatamadığımız aslında içsel dinamiklerimiz var. Yani burada imajlar var, deneyimler var, yaşadıklarımız var. Bunlar da hepsi birer aslında düşünce olarak bizde bir duygu yaratıyor. Aslında bunlar da bir düşünce ve bunlar da bir davranış modelimize bir efekt, bir tetikleyici olabiliyor. Dolayısıyla e, bazen anlaşılmadığımızı da hissedebiliyoruz. Çünkü içimizdeki ne dışarıya çok yansıtamadığımız zamanlar oluyor. İnsanız, insan modeliyiz. O esnada zihnimize düşen her düşünce, yorum veya ihtimal mutlak bir doğru gibi geliyor bize. O sıkıldığımız e, kaotik durumlarda ve biz e, o duygunun e, bize söylediği şeyi yapıyoruz. Yani zihnimiz devamlı konuşuyor. Şöylesin, böylesin, işte çok kötüsün, berbatsın, e, hayatın mahvoldu gibi gibi birçok şey e, konuşuyor ve biz zihnimiz olduğunu zannediyoruz kendimiz. Halbuki biz zihnimiz değiliz. O zihne sahip olan e, biziz. Dolayısıyla e, bunu fark etmiyorsak eğer e, öfkeli davranıyoruz. Öfkeli davrandığımız için çevremizdeki kişilerde bazen üzüntü, davranışımızdan dolayı onları incittiğimiz için üzüntü duyuyoruz. Ve bu duygu fırtınasının içinden geçerken de aşağı sağa sola savrulup duruyoruz ve hepimiz bu duygu e, regülasyonlarını zaman zaman e, yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Bu da yaşamın bir parçası e, aslında, tıpkı e, her gün e, işte e, güneş e, de çıkıyor, yağmur da yağıyor, kar da yağıyor ama hepsi yaşamın bir parçası. Duygu ve davranış e, analizi aslında mizaç, limbik sistem ve e, öğrenme sistemimize de çok dayanıyor. Bunu da e, aktarmak istedim. Yani ne demek bu? İşte genetik yapımız, iç ve dış dünyada verdiğimiz tepkilerin belli bir temele e, yatkın olmasından. Buna da mizaç e, deniliyor. Limbik sistemimiz beynimizin iş, e, duyguyu işleme bölgesi. Yani burada amigdala var. Ufak da olsa boyutu, bir badem büyüklüğünde de olsa e, tehdit oluşturan durumları e, bize hemen uyan, e, uyarıyor ve e, büyük hemen bir e, önlem almak için büyük bir güce sahip. İşte hepimizin bildiği don, kaç e, veya savaş. Dolayısıyla beynimize bu tehlike çanları çaldığında da bizi harekete geçmeye yönlendiriyor aslında amigdala. Yani koruyucu da hayatta kalma adına. Hipokampus da bu durumun özelliklerini kaydediyor aslında. Şeyleri, bu duyguları, bu durumları, bu olayları kaydeden bir yer. Limbik sistemin hafızası gibi davranıyor. Yani her ikisi de bizim bir güvenlik görevlimiz gibi çalışıyor.
Hipokampüs ile amigdala arasındaki asıl mesele, etkileşimlerindeki yani mesele herhangi bir gün içinde deneyimlediğimiz yüzlerce şey içinden rahatsız edici ve riskli veya tehdit unsuru görülen anlık veriyi ve olayları geçmişteki deneyimlerle bağlantılıyor. Yani her şey bağlamsal aslında. Onu tehlikeli görüyor geçmişte yaşadığım bir deneyimden dolayı ve ben beni şimdi ve burada da tehlike içindesin diyor ve ona karşı da bende bir hareket uyandırıyor. Dolayısıyla e, bu bağ nedeniyle de limbik sistemimizin yangın alarmı o anda e, devreye giriyor. Öğrenme ise, öğrenme geçmişimiz nasıl? Bir de biz öğreniyoruz bunlar bizde e, limbik sistemimizde, hipokampumuzda e, şey yaparken, depolanırken. Şimdiye kadar okuduğumuz okullarda hiç duygulara giriştiği bir ders aldık mı? Almadık. Keşke alsaydık ama doğduğumuz andan itibaren insan hep duyularıyla öğreniyor. Yani ve deneyimleriyle öğreniyor. Yani duyularıyla deneyimliyor ve öğreniyor. Bebekken dünyayı duyularımızla e, öğrendik. Yani gördüğümüz, duyduğumuz, kokladığımız, tattığımız e, her şeyi temel olarak öğrenmeye başladık ve bazen açıkça bize anlattılar, bazen gösterdiler, bazen modellediler. Bazen hiç farkında olmadan öğrendik. Şu anda beynimizdeki tüm bilgiyi düşünsenize, yani bir yani bu yaşımıza kadar birçok şeyden, deneyimden geçtik. Yaşam bir deneyim. Bütün bunu yaşadıklarımız aslında bir deneyim. Bildiğinizi bildiğimiz var. Yani bildiğimi bildiğim bir şey var. Bildiğimin farkında bile olmadan bildiğim bir şey var. Bugün bile e, çevremizdeki insanlardan, içinde yer aldığımız ilişkilerden, toplumsal mesajlardan bir dolu şey öğreniyoruz ve bu bizim bir zeminimizi oluşturuyor. İşte mizacımız, limbik sistemimiz ve öğrenme geçmişimizle bir araya gelerek bizim özellikle duygusal hisleri fazla olan kişileriyle kişilerin kişisel imajlarını da ortaya koyuyor. Yani daha böyle hassas, daha böyle e, duygusal yapıda olduğumuzda bu gelen zorlu e, dönemlerde daha e, fazla etkileniyoruz. Diğerleri daha katı olanlar etkilenmiyor mu? Etkileniyor ama onlar belki göstermiyor. E, fakat daha sonra daha ağır bir şekilde de bu e, hasarı yaşıyor olabilirler. Duygu düğmemiz açık olduğunda duyguların iniş çıkışları, sağa sola savrulması, yükselip alçaltma, alçalmasıyla baş etmek oldukça gerçekten zorlaşır ve duygusal mekanizmamız harekete geçtiğinde içimize ne olup bittiğini ya da gergin ve uygunsuz hislerin bize söylediklerini yapmamaya çabaladığımızda kimse bilmez. Yani içimizden bir şeyler bize söylenir, dışarıda bir başka film görürüz ve ikisi arasında kalırız veya yaparız ve kendimizden rahatsız oluruz, kendimizden uzaklaşırız. Yani olma halimizden uzaklaşırız. Yani olduğum benle olmak istediğim ben arasındaki mesafe ne kadar uzar ve e, uzaklaşırsa o kadar kendimi kötü hissederim, depresif hissederim. Dolayısıyla hızlı çözümler bu arada bunları mekanizmamız hızlı, savunma mekanizmamız olarak hızlı çözümler bulabiliyor. Nedir bu? Aşırı yemek ya da hiç yememek, içki içmek, alkol gibi bazı bağımlılıklar elde etmek, işte cinsellik, her neyse o an işe yarayan, her neyse kendimizi iyi hissettiğimiz şeyi yaparız ama uzun vadede bu bir şey, bizim işimize yaramaz. Yani bir örnek vereyim. Akan bir musluğu e, kapat, elinizle kapatmaya çalıştığınızı düşünsenize, yani ne kadar elinizle kapatsak da bu musluğu buradan fışkırır ve çevreye yayılır ve daha e, şey hoş olmayan durumlar e, meydana getirir. Dolayısıyla e, duygularımızı da e, benzer şekilde bastırmaya çalıştığımızda her yerden daha sonra fışkırmaya devam eder. Eğer e, çünkü her duygu çok katmanlı. Yani e, bir deneyim. Bunun için e, ufak bir örnek de verecek olsak, mesela hepimiz şimdi yapılmayan, geçen hafta yaşadığınız bir anıyı hatırlayın ve bunu birkaç dakikalığına aklınızda tutun. Şu anda yapabilirsiniz. Duygusal deneyimin başka yönlerini fark ederek. O yaşadığınız anıdan öncesinde ne oldu, sonrasında ne oldu, vücudunuzda neler oluyordu, zihninizden neler geçiyordu, kalbinizden neler geçiyordu. Hepsine birer yavaş yavaş baktığınızda fark edeceksiniz ki vücuttaki tepkiler, ortaya çıkan duygular ve bu duyguların yoğunluğu, zihninizde çıkan düşünceler, o anki eylemler, o kadar çok e, bileşene sahip ki bunlar. Başlangıçları var ve sonları var. Ve eğer onlara hiçbir şey yapmadan gelip gitmelerine izin ver, e, verirseniz aslında gelip giderler. Bizim onlarla e, savaşıp onlarla e, bir e, mücadelemiz aslında bizi kötü yapıyor. Yani aslında onların hepsine izin versek, şefkatle biraz orada durmaya izin versek, o duygularla olmaya izin versek ve o duygularla ben olabilmeye izin versek aslında onlara yer açarak e, bizi, e, benliğimizi, e, o anımızı da, o alanımızı da bozmadan devam etmemiz ve çözümler bulmamıza yardımcı olacaktır. Ama bu tabii ki çok kolay bir şey değil. Ancak bu duyguları bastırmaya çalıştığımızda, anlık çözümler yaptığımızda, kaçınmacı davranışlar, bunlara biz yaşantısal kaçınmacı davranışlar diyoruz. Diğer duygular da ortaya çıkıyor ve duygusal döngüde sıkışıp kalıyoruz. O zaman diyoruz ki biz, yani hissettiğimiz bir şeyi kontrol edemezsiniz. Onu sadece hissedersiniz. Bırakın onu hissedin. Yani öfkelenmeyi hissedin, öfkeli olmayı hissedin ve izin verin ve ona yer açın. Şu anda öfkeli hissediyorum. Öfkeliyim değil.
İm eki bizim benliğimize yapıştırdığımız bir şey oluyor ve e, o zaman o duyguyu görmekte, o kendimizi ondan ayırmakta e, zorluk çekiyoruz ve bir bağlam yaratıyoruz. Dolayısıyla öfkeliyim yerine öfkeli hissediyorum dediğinde o duyguya biraz mesafeden bakmayı başarıyoruz ve o mesafeli bakış bize e, değerlerimiz yönünde de şu anda neye ihtiyacımız olduğu yönünde de bizi daha e, bilişsel farkındalığı e, yüksek bir alana taşıyor. Daha şuurlu, daha bilinçli olabiliyoruz. Dolayısıyla e, rahatsız edici duyguları, düşünceleri, anıları, duyumları e, ve dürtüleri fark etmek, bunlarla yaşadığımızı görmek ve kabul etmek. Yani akt bizi üç şeye davet ediyor. Kabul et, seç ve harekete geç. E, duygu ve düşünceler duygusal düğmemize basılmasıyla geliyor. Evet, hızlı çözümlere başvurup onlardan kaçmak, kontrol etmeye çalışmak, onları te- temel alarak hızlı hareket etmek, e, bunlar bize e, aslında e, daha çok sıkı, e, sıkıştırıyor ve daha iyi etmiyor. Dolayısıyla e, iyi olan haber, biz bunları becerebilir miyiz? Evet, bir beceri elde edebiliriz. Yani kabul edip, seçip ve harekete geçebiliyoruz. Akt ilkeleriyle hareket dediği şey de ikinci olarak da değerler ve bu koçlukta da çok önemli biliyorsunuz. Değerler yönünde seçim yapmak insanı, insan mekanizmasını tekrar kendini hatırlatarak kendi yönünde, kendi bağlamında, kendi değerleriyle, kendi varoluşunda var etmek üzere tekrar hayat ve yaşam sevincini ona vererek sağlamlığını burada kazandırıyor hayatta. Dolayısıyla içsel gürültü sürüp giderken günlük yaşamımızda değerlerimize yönelik belirli adımlar atmayı başarabiliyoruz. O halde ilk adım değerlerimizi netleştirmek, öyle değil mi? Böylece sizin için önemli bir hayat yaşamak daha kolay. Çünkü değerlerimiz hayatımızda aslında sahip olmak istediğimiz niteliklerle ilgili en derin arzular. Yani değerlerimiz, ben diyorum ki en önemli G P S'lerimiz. Bize gitmemiz gereken yola doğru bizi götüren e, yön bildirgeleri. Değerlerinizi yaşamak önemli e, e, ve değerlerimiz yönündeki önemli olan e, şeyleri yapmakta e, bazen de evet rahatsız edici bir durumla birlikte de gelebilir. Yani aile değerim yüksek ve o yüzden annem babam e, bakıma muhtaç, onların yanında olmalıyım. Evet, bu bize birazcık rahatsız edici olabilir çünkü onların yanında olurken başka bir şeyi e, durduruyor olabilirim. Ama değerlerim yönünde hareket ettiğimi, neyi neden yaptığımı bildiğimde o acının yerine değerlerimde hareket ettiğimde beni mutlu edecektir. Dolayısıyla zaman zaman kendimizde gerçekte kim olmak istediğimizden çok uzakta bulabiliriz. Önemli olana doğru ne kadar çok hareket edersem hayatımın da iyi olacağını o kadar size söyleyebilirim. Yani değerlerimiz attığımız adımlar davranışlarımızda, yaptıklarımızda oluyor ve hayatımızda değerlerin daha iyi bir, yani hayatımızda değerlerden daha iyi bir yön verici bir şey yok. Dolayısıyla değerlerimizi seçmek, hani nasıl değerlerimizi seçelim dersek, hayatımızda duygusal mekanizmamız sizi olmaya gittiği, ittiği şey değil de kendiniz olduğunuz beş farklı ana ana dönebilirsin ve o anı hatırlayabilirsin, yazabilirsin, bugün akşam yapabilirsin. Ve o anda bedeninde neler hissettin, neler oldu, e, düşüncelerinle, e, nasıl birisisin, nasıl bir insanı gördün, o, onu yaparken, o ana giderken e, sizi siz yani siz olduğunuz, kendiniz olduğunuz o alanda neler var, neler farklı. Onları yazıp onları bir fiile dönüştürdüğünde onlar senin değerin yerine geçecek. Yani işte orada kendini çok gerçekçi, çok özgün, çok özgür görüyor olabilirsin ve bu senin değerlerin, gerçekçi olmak, özgün olmak, özgür olmak değerlerin olur ve değerlerinizi böyle bulabilirsiniz. Çünkü hayat yaşamak için ve dünyadaki sınırlı zamanımızı gerçekten esnek ve en iyi şekilde kullanarak yaşayabilir miyiz? Yaşayabiliriz. Evet, kolay olmayabilir ama mümkün. O, o yüzden o kabulümüzle birlikte olabiliyoruz. Dünyada çünkü her an düzen bozulabiliyor. Düzenli yaşamlar yerine belki de açık ve esnek bağlantılı yaşamlar aramak daha iyi. Yani her şeyimiz düzenli, her şeyimiz mükemmel olmak değil de esnek ve her duruma uygun, uyumlu olabilmek daha güzel. Dolayısıyla beceri setimiz dış dünya hızla değişirken iç dünyamızın da değiştiği ve en büyük beceri seti de psikolojik esneklik oluyor. Bunu da kabul ve adanmışlık terapisinin temel amacı olarak bireyin zorlayıcı düşünceler ve duygular karşısında e, duygularla arasındaki ilişkiyi dönüştürerek yeni bir yapı kazanması. Yani bağlamlarımızı, bizi sıkıştıran bağlamlarımızın ilişki, e, ilişkisel e, örüntülerini görerek yeni bağlamlar yaratarak daha esnek bir yapıya geçmemizi bizi sağ, bize sağlıyor. Bu konuyla da yine araştırır, öğrenirseniz, kitapları okursanız çok da Türkçe çevrili kitapları oldu. Benden de yardım alabilirsiniz.
Size her zaman e, destek ola, e, olabilirim. Evet, e, genel olarak e, burada tabii çok derin bir e, konu var ama genel olarak esnek olduğumuzdaki, e, kabulümüzdeki e, ve değerlerimiz yönündeki e, hareketimizdeki bize yaptığı iyileştirmeyi e, size anlatmaya e, çalıştım. E, dolayısıyla e, değerler burada koçluk e, duruşunda, koçluk varlığında da çok önemli bir e, yapı biliyorsunuz ve dolayısıyla insan modelinin ne kadar aslında e, sağlam olduğunu bir kez daha burada e, anlayabiliyoruz. Psikolojik esneklik ile ilgili bir ölçek var. Onu vereyim, okuyayım size. O bu ölçeğinizi yapın ve kendi katılık ve esneklik durumunuzu ölçün. Okuduğum e, cümlelerin değerlendirmelerini bir ile on arasında yapıp e, topladığınızda yüksek e, sayı esnekliğinizi, az sayı e, katılığınızı gösteriyor. Evet, zamanımın çoğunu şimdiki anda olup bitenlere dikkat çekerek değerlendiriyorum. bir ile on arasında kaç puan veriyorsunuz? Zamanımın çoğunu geçmiş ve geleceği düşünerek geçiriyorum. Yine bir ile on arasında. Düşüncelerimi ve duygularımı hoşuma gitmese bile gönüllü olarak kabul ediyorum. Düşüncelerim ve duygularımla sürekli mücadele ediyorum. Düşüncelerimin her birini mesafeli görebiliyor ve seçimlerimi kullanabiliyorum. Düşüncelerim bana ne yapacağımı söyler, ben sorgulamadan onların dediğini yaparım. Düşüncelerim ve duygularım gelip geçer, benliğimi etkilemez. Düşüncelerim gerçek benim. Hayatta değer vermeyi seçtiğim konusunda netim. Hayatta ne istediğimi biliyorum. Değer verdiğim şeyler için ne yapmam gerektiğini hesaplıyor ve gerçekleştiriyorum. Önemsediğim şeyler üzerinde harekete geçemiyorum. Bütün bu okuduklarıma bir ile on arasında puan verdiğinizde topladığınızdaki rakam yüksekse esneksiniz, alçak az e, rakamsa, çünkü bir buna e, en uzak olduğunuz alan, e, ona doğru da yaklaştığınız e, alanı gösteriyor. E, evet, e, benden e, şimdilik böyle bu kadar. E, genel olarak bir esnekliği e, çerçevesini size sunmaya çalıştım. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için, dinlediğiniz için. Ee, tekrar görüşmek üzere. Eğer e, benle de irtibat kurmak isterseniz e, isim ve soyadımla sosyal medyada zaten e, bulabilirsiniz. Sevgiler, e, sevgiyle kalın, esnek kalın, e, mutlu olun, mutlu kalın. Bye bye.